Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Ey Türk, Ey Türk gençliği. Ey Türk gençliği. Ey Türk gençliği. Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, daili ve harci bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin, imkan ve şerayetin düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerai çok namusait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyete kast edecek düşmanlar. Bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin, galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, dalalet ve hatta hıyanın içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerinin siyasi emelleriyle teyit edebilirler. Millet fakru zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türkisi! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen. Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.